Fıkhi müktesebatımız içerisinde güncellenmesi gereken meseleler var mıdır? Elhak vardır. İçtihadi meseleler zannidir. Delillerin ya delaleti ya sübutu noktasında bir zanniyet olduğu için zaten ihtilaf edilmiştir. Mezhepler ortaya çıkmıştır. Bir meselede içtihat bahis konusuysa o meselede ihtilaf da normaldir. Kaçınılmazdır hatta. Şimdi bir kısım fıkhi meseleler, bir kısım fetvalar zamana, döneme göre yerellik ifade edebilir mi? Edebilir tabii ki. Ama bu bütünüyle fıkıh sisteminin de güncellenmesi gerektiğini ifade etmez. Evet. Ben size bir şey söyleyeyim. Biz fıkhı 3 kategoride değerlendiriyoruz, düşünüyoruz ve etüt ediyoruz. Birincisi usulü fıkıh. Usulü fıkhın benimsediği meseleler hakkında kim bizi ikna edici bir şekilde artık bunların zamanını, dönemini doldurduğunu söyleyebildi? Yaşım 61 oldu. Hasbelkader kendimi bildim bileli bu işlerle iştigal ederim. Usulü fıkhın şu prensibi yanlıştır arkadaş, şu sebeple yanlıştır deyip de bunu ispat edebilen birisini ben görmedim. Mesele retorik üzerinden götürülüyor, söylem. Efendim usulü fıkıh işimizi görmüyor, makasıt fıkhını benimseyelim. Şimdi burada atı arabanın önüne mi koştuk, arkasına mı koştuk? Yola doğru bir niyetle mi çıktık yoksa niyetimizde bir arıza mı var? Buna bir bakmamız lazım. Bugüne hitap etmiyor, bugün bizim meselemizi çözmüyor diye bakıyorsak herhangi bir yapıya, herhangi bir sisteme yanlış yapıyoruz. İslami herhangi bir sistem bizim problemlerimizi çözsün diye var olmadı ki. İslam bizi dünyada bir elimiz yağda bir elimiz balda yaşayalım diye böyle bir hayata kavuşturmak için gelmedi ki. Bu dünya bir imtihan dünyası. Bunu unutmayalım. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْاَمْوَالِ وَالْاَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ. Evlatlardan, mallardan, ekinlerden, sağlıktan, sıhhatten eksiltmelerle imtihan ediliyoruz biz. Bu zaman zaman ekonomik durumla olur, zaman zaman psikolojik olur, zaman zaman sosyolojik meseleler olur. Cenab-ı Hak bizi bazen sıkar, bazen rahatlatır. Bu imtihan içindir. Dolayısıyla biz bu dünyada bir elimiz yağda bir elimiz balda olalım, İslam bizi böyle bir hayata kavuşturmak için gelmiştir diyorsak yanlış bir yerden başladık demektir. Müslümanlığımızı bir tazeleyelim o zaman. Bu şu demek değildir. İslam her ne olursa olsun önümüzü tıkayacak, bizi duvara dayayacak. Böyle bir şey yok. Siz Müslüman oluşun temel parametrelerini dikkatten kaçırmayın, unutmayın, unutturmayın. Elbette fıkıh sistemi sizin günlük hayatta karşılaştığınız bir takım problemleri çözmek zorundadır. Fıkhın da varoluş amacı budur. Problem çözmek. Problemi nasıl çözer?
Ya sizi rahatlatır ya sizi sıkar. Yani illa fıkıh bizim önümüzü açsın, bizi amacımıza ulaştırsın, Müslüman kalarak her türlü affedersiniz haltı işleyebilelim gibi bir maksatla yola çıkıyorsanız fıkha bunu yaptıramazsınız. Belki sizi amacınızı değiştirin arkadaş diye zorluyor. Belki amacınızda bir problem var. Amacınızın meşruiyeti sorgulanmalı. Ama siz onu amaç edindiniz, onu sabite edindiniz ve dine de bir vazife yüklediniz. Beni oraya götüreceksin. Arkadaş beni dünyanın sayılı zenginleri arasına sokacaksın. Ey fıkıh, bunu nasıl yapıyorsan yap diyemezsiniz. Müslümanlığınızı yeniden gözden geçirin, tarif edin. Niye Müslümansınız? Müslüman olmak sizin için ne ifade ediyor? Buradaki varoluşunuz nedir? Ondan sonra fıkıhla münasebetinizi yeni baştan kurun. Dolayısıyla burada bir zihni çarpılma durumu var. Fıkha bakışta bir çarpıklık var, dine bakışta bir çarpıklık var. Burada bir zihin tazelemesi yapmamız lazım. Bu kolay bir şey değil. Yani burada nasıl bir şeyden bahsediyoruz? İnsanın zihin mekanizmasını oluşturan kavramlardır. Eğer Müslümanca bir zihin inşasından bahsediyorsak, İslam'ın öz kavramlarının inşa ettiği bir zihin yapısı olması lazım. O insana bakın, konuşmalarına bakın, kullandığı dile bakın, kavramlarına bakın. O zihin yapısını orada görürsünüz. Eğer bir insan, bir Müslüman söze eşitlik, özgürlük, insan hakları, kadın hakları, hayvan hakları, insan hakları filan diye başlıyorsa, konuşmasında bu tarz kavramlar geçiyorsa orada bir problem var. Şunu açık yüreklilikle söyleyelim. Modern dünya ve onun kavramsal altyapısıyla İslam asla bağdaşmaz. Bağdaşmıyor, çatışıyor. Yanlış anlamayın, IŞİD Müslümanlığından bahsetmiyoruz. 1400 yıllık müktesebatın sağladığı nosyon ile modern dünyanın hali hazır verili yapısı arasında çatışma var. Bu zaman zaman Kur'an'la, zaman zaman sünnetle, zaman zaman fıkıhla yaşanan çatışmadır. Şimdi eğer bugünün Müslümanı Kur'an'daki çok eşlilikle ilgili ayeti ne yapıp edip hakikate takla attırmak pahasına bile olsa devre dışı bırakabiliyorsa, bugünün Müslümanı miras meselelerindeki bir kısım neticelerden hareketle Cenab-ı Hakk'ın yaptığı o taksimatı bir biçimde hayatımızın dışına itiyorsa, bunu yapmak üzere yola çıkıyorsa orada bir problem var. Dinle mevcut durum çatışıyor. Yapacağınız bir tercihtir. Mevcut durumu tercih edersiniz ya da dini tercih edersiniz. Kimse sizi zorlamıyor. Kaldı ki bugünün dünyasında zaten kimse size Hadi şu miras taksimatını feraize göre yap. Hadi şu medeni kanunu değiştir. Taaddüdü zevcat meselesini şöyle yap demiyor zaten. Böyle bir realite yok. Buna rağmen o nasların orada durmasına tahammül edemeyen bir Müslüman zihninden bahsediyoruz. O yüzden Kur'an'ın bazı ayetlerini değiştirmemiz lazım garabetine geliyoruz. Dolayısıyla Müslüman mütefekkir, alim, araştırmacı ne derseniz deyin. Daha yola çıkmadan önce bu ayrımı yapıp niyetini ortaya koyması lazım. Ben mevcut modern dünyanın benimsediği kavramlarla mı yola çıkacağım? Yoksa İslam'ın kendi kavramlarıyla mı yola çıkacağım? Bu kavramlarla bu dünya arasında çatışma var mı? Elhak var. Ne yapmamız lazım? Bu dünyanın verili yapının kavramlarını esas alıp dini ona göre yeniden yorumlamamız lazım diyorsan bu seni ehli kitabın serencamına götürür. Bunlar böyle bir zihin yapısıyla geldiler o noktaya zaten. Hatırlayın Medine civarındaki o Yahudi kabilelerinden birinde aristokrat ailelere mensup iki tane Yahudi zina etmişti. Tevrat'ta zinanın cezası recim. Uygulayamıyorlar. Bunlar o toplumu ayakta tutan ekonomik, sosyal, siyasal ağırlığı olan aileler ve fertler. O aşağılayıcı cezayı uygulasalar kendi toplumsal yapıları sarsılacak. O zaman dediler gidelim şu peygambere. Belki o bize daha hafif bir ceza öngörür. Allah da bize ahirette sorarsa niye onu uygulamadınız, bunu uyguladınız? Deriz ki ya Rabbi o da senin peygamberindi. Geldiler Efendimiz'e. Dediler ki bizim şu vatandaşlarımız zina etti, bunlara ceza ver. Efendimiz buyurdu ki siz ne ceza veriyorsunuz bunlara? Dediler ki biz zina yapanların yüzüne katran çalıyoruz. Sonra da hayvana ters bindirip sokak sokak mahalle mahalle teşhir ediyoruz. Efendimiz buyurdu ki Musa'ya Tevrat'ı hak ile indirene yemin verdirerek soruyorum. Tevrat'ta bunun cezası nedir? Abdullah bin Selam radıyallahu anh yeni Müslüman olmuştu. Getirdiler hahamlar Tevrat'ı okurken haham o recim ayetinin geçtiği yere parmağını basarak okudu. O satırı atladı. Abdullah bin Selam dedi ki ey Allah'ın Resulü o parmağı oradan kaldırsın. <laughs> Parmağı kaldırdılar, altından recim cezası çıktı. Şimdi Yahudiler bunu niye yapmak istemiyor? Bakın aynı şey. Değiştik biz, dönüştük diyor. Bugünün dünyasında bu insanlara bunu uygulayamayız. Bu eskide kaldı. Sözlü Tevrat diye bir şey var. Sözlü Tevrat Yahudi telakkisinde yazılı Tevrat'tan üstündür. Haham yorumları yazılı Tevrat'tan üstündür. Dolayısıyla aynı zihin yapısı bugün Müslümanlara tebelleş olmuş durumda. Orada duruyor hüküm ama bugünün dünyasında ben bunu uygulayamam diyor. Peki bunu anlarım. Bu acziyettir, ne bileyim bu güçsüzlüktür, zaaftır, ne derseniz deyin. Ama olduğu yerde dokunmayın ona yahu. Emanettir, Müslüman olursunuz ya da olmazsınız. O size emanettir. Kur'an, sünnet, o müktesebat size emanettir. Onu tahrif etme hakkınız yok. Onu birileri tahrif etmeye kalktığında onu korumakla mükellefsiniz. Dolayısıyla bu zihin yapısı mevcut olduğu sürece biz fıkıhtan da, akaidden de memnun olmayacağız.